10 kalır benden geriye. 9'dan önceki 10. 9 değil, 10 kalır. 10 çiçek, 10 güneş, 10 Haziran, 10 Eylül, 10 Haziran. 10 adam kalır benden, onu da bal gibi parlayan, kekik gibi bunalan 10 adam kalır. Ne kalır ne kalır, tuz gibi susayan, nane gibi yayılan, dokuzu unutulmuş 10 yüz mü kalır, onu da unutulmuş. Bir şiir belki kalır, 10 çizik, 10 çentik, 10 dudak izi, bir çay bardağında 10 dudak izi. Aşklardan, sevgilerden, suya yeni indirilmiş bir kayık gibi akıp geçmişsem, gidip gelmişsem, bir de bu kalır. Ne kalır benden geriye, benden sonrası kalır. Asıl bu kalır. 10 yerde adım geçse geçmese, dağlardan tepelerden inen bir düzlüktüm, anlaşılır. Akşam olur bir günden dibe çökerim. Su içer dibe çökerim. İyimser bir duvarcıyım. Her gün bir tuğla düşürürüm elimden. Bu yüzden gecikirim. Size bu sıkıntı kalır. Ne kalır? Kahvelerde kalın kalın kayısı vakti, dişleri kesmeyenin en az kayısı vakti, dişleri hiç kesmeyenden gün geçer kendi kalır. Kahvelerde kayısı. Gezginim, açık denizlerden yanayım. Biraz da Akdenizliyim. Bu işte böyle kalır. Akdenizli herkes konuşur duyarlığını. Başka ne kalır? Biz ki bir konuşuruz, geriye 10 şey kalır. Benim göğüm, gövdemin böyle yuvarlak vakti, kolları açılmış kalır. Ben buyum dersin arkadaş. Sevgilim, ben buyum. Yüreğim vurgun, dişlerim altın. Ceketim sol omzumda. Vakit vakit, incelen vakit.